Elif'i çağırmak istiyorum.
Elif gelsin.
Elif'i çağırmak istiyoruz. Elif, come here.
<laughs> Ay çok utanıyorlar.
Elif.
Efendim.
Benimle sevgili olur musun?
Tabii efendim.
Elif'i çağırmak istiyorum.
Elif gelsin.
Elif'i çağırmak istiyoruz. Elif, come here.
<laughs> Ay çok utanıyorlar.
Elif.
Efendim.
Benimle sevgili olur musun?
Tabii efendim.
Elif'i çağırmak istiyorum.
Elif gelsin.
Elif'i çağırmak istiyoruz. Elif, come here.
<laughs> Ay çok utanıyorlar.
Elif.
Efendim.
Benimle sevgili olur musun?
Tabii efendim.